Arkadaşlar 114 mü 115 mi çok anlamam. 115 herhalde bunlar. Araba full orijinal. En ufak çürük yok. Kendi kapıları. Kapıların içlerini görüyorsunuz. Tabanını görüyorsunuz. Kendi tabanı, öyle değişme sacmacı yok. Bir kere tur atmış arkadaşlar. 110-120 binde bir araç. Bir kere tur atmış. İçini falan göstereyim size. Kapılarını. En ufak bir işlem. Macun, kapılarda çürüme, pas. Hiçbir şey yok. Dıştan yüzeysel boyandı sadece. Böyle araçlar da var arkadaşlar piyasada. İlk sahibi. Tabi babasından kaldı abimize. Kapılara bakın yani. Çamurluk işlerine baksana abi. Süper ya. Şöyle altını çekebileceğim mi size? Pütür falan atıldı altı ama hiç sacmaj değişmedi altında arkadaşlar. Yani bu aracı ben 28 yaşındayım, 10 senedir bilirim yani bu aracı. Araç dediğiniz böyle olacak arkadaşlar. İnsanlar çürük araçlara, paslı araçlara, tutar hiç pedal olmayan araçlara istiyorlar 25-30 bin lira para. Bunun toplaması, döşemesi vesaire bir araba parası da öyle harcıyorlar. Yani böyle orijinal bulunsa piyasada görüyorsun ama motor işlerini, şuralar, ön göğüs, bir tane fabrikanın harici en ufak pas, çürük yok. Kendi abi ya. Motor da kendi arabası. Buna yazık etmiş tüp takılarak da. Vallahi maşallah, subhanallah. Arkadaşlar kupa düzgün olduktan sonra motor yapılır, döşeme yapılır, yürüyen yapılır. Kupa adam olmaz. Ben size söyleyeyim. Kupa düzgün, çürüksüz, orijinal. Denk gelmiş burada, şu an çekiyorum size. Kanalıma atacağım.
Bize kapısını kapayım mı?
Kaputu da kapat abi.
Koca Üniversitesi'nde doktor muydu abi bunun sahibi? Değil mi? Babasından abimize kaldı. Kendisi oğluna bırakacakmış. Araç izin almadan çektik ama yani araç benim bildiğim bir araç. 10 senedir benim bildiğim bir araç. 204. 200'müş araç. 4 silindir karbüratörlü. Sanırım 115. Bunun sağda aynası da yok. Arkadaşlar bu tarafta. Böyle arabaya istediğin kadar para harcayın. Hak ediyoruz. Son damlasına kadar hak ediyor arkadaşlar. Çünkü pas yok. Orijinal araç. Saç değişimi yok. Kapılarda kusma yok. Hiçbir şey yok araçta. Et edebildiğin kadar. Çürük, pas olmuş. Kasası bitmiş, kupası ezilmiş. Hiçbir tutardalı olmayan araçları toplamaya değmez arkadaşlar. Bu da böyle kanalımda hatıra olarak kalsın arkadaşlar. Maşallah demeyi unutmayalım.